Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün e, bana gelen e, ve genel hani genel olan sorular arkadaşlar e, açıklık getireceğiz, konuşacağız. Ve yanımda bugün e, Ender de var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar bu arada.
Ee, bu konuda arkadaşlar hani e, zaten konuları biliyorsunuzdur. Ee, Anıl'ın annesiyle konuştuk. Hani Skype'te benim abim geldi, Anıl'ın annesi geldi falan filan arkadaşlar. Ee, hep birlikte hani böyle bir e, konuştuk, e, istişare falan ettik. Hani ee, ilk hani e, bana mesela çok sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar hani e, Kur'an olayıydı. Bana arkadaşlar o e, ses kaydını bir çocuk attı ve hani o çocuğa da şu anda hani yazdığımda e, hiçbir şekilde bana cevap vermiyor. E, iki üç ay önce mi ne, üç dört ay önce mi ne atmıştı arkadaşlar ve hani e, hani bazılarınız hani montaj mı montaj değil mi tarzında arkadaşlar bana çok soru geldi ve hani ben de arkadaşlar bunu cevaplamak istiyorum. Ee, arkadaşlar hani e, o çocuğa hani ben şu anda falan yazdığımda hiçbir şekilde cevap vermiyor ki hani e, büyük ihtimalle hani biz hani Ender'den hatırlamadığını falan düşünüyor. Hani Anıl'ın annesi geldi, benim abim falan geldi arkadaşlar. Hani hatırlamadığını söylüyor. Ben de hani çocuğa yazdığımda arkadaşlar cevap vermiyor. Hani biz de arkadaşlar hep beraber hani e, montaj olduğundan şüphelendik ve e, hani Ender'le geçmiş olan hani tartışmalarımız falan filan olmuştu. Hani onları da hani böyle dile falan filan getirdik ve hani e, hani ikimizin de haksız olduğunu şey yaptık ve hani e, hepimiz birbirimizden özür diledik. Ve e, Anıl e, da arkadaşlar hani e, Anıl'ın annesi de e, bu konuda gerçekten e, aracı oldu yani. E, büyüklerimiz falan filan arkadaşlar aracı oldu. Ender, senin demek istediğin bir şey var mı?
Evet, benim de demek istediğim çok şey var aslında. Ee, aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten montaj olduğu falan da belli. Ee, ve şeyin de şunu da söylemek istiyorum. Turgut Ekim'in de e, annesi falan ağlamıştı o ses kayıtlarında, biliyorsunuz küfür etmiştim kendisinin annesine falan. Zaten ben o montajı e, izledikten sonra kendisine de zaten özür diledim yani, ben de bayağı e, şey yapmıştım. Bir de e, ben e, unutmuşum demiş arkadaşlar bana da, ben unuttuğumu falan da söylemedim hiçbir şekilde. E, onun annesine küfür ettiğimi falan. Ben de biliyorum, yaptığım hatamın da farkındayım. Kendisine zaten direkt özür dilemiştim bu olaydan sonra. E, kendisi annesi de ağlamış bu durumu görünce, kendisine tekrardan annesine özür diliyorum dediği çoğu şey de haklı yani, biliyorum. Ee, şimdi neden e, küfür ettiğimi bilmeyenler de var, onu da söyleyeyim. Çünkü gerçekten çok pis küfür etmişim. Ben de kendime utandım oradan. Tekrardan çok özür diliyorum annesinden ve kendisinden. Ee, öncelikle e, biz kendisiyle bir yorumlarda kavga etmiştik arkadaşlar ve Happy Limon adlı birisi e, bana orada e, orospu çocuğu demişti yani. Ben de işte anneme küfür edildiği için sinirlenmiştim. Ben de işte arkadaşım diye saydığım insanın yanında kendimi boşaltmıştım yani, sinirlenmiştim ben de bayağı bir. Ben de annesine küfür etmiştim kendisini. Bunu biliyorum, yanlış bir şey yaptım. Kendisinden tekrardan özür diliyorum. Diğer ettiğim küfür e, et, e, çoğu YouTuber'dan zaten hepsine hemen hemen özür diledim yani. Etmediklerim varsa onlardan tekrardan özür diliyorum. Yaptığım hatanın farkındayım. Turgut Ekim'den tekrardan çok özür diliyorum. Biliyorum yaptığım kötü bir şey. E, Tekrardan özür diliyorum annesine ettiğim küfürlerden dolayı. Ee, ve e, arkadaşlar Ahmet'le de işte dediğimiz gibi annesi çok kötü durumdaydı zaten. Kendisine bir sürü benim anneme, Ahmet'in annesine, Anıl'ın annesine hani bu kadar çok küfür geliyordu ki yani biz buna bir son vermedik, böyle buluşup her şeyi sonlandırmak istedik hep sizlerle birlikte.
Anladın, aynen.
Ee, Ahmet'le de küslüğümüzün nedenini falan konuştuk. İşte tartıştık bayağı bir iki üç saat konuştuk neredeyse bu konu hakkında. Annesiyle olsun, Ahmet'in abisiyle olsun. Ee, kendileriyle de işte e, tartıştık bu konuda dediğim gibi. Ee, işte ondan sonra Ahmet, senin de demek istediğin bir şeyler var mı? Son kez.
Ee, hani e, hani benim açık hani ben e, hani bir de arkadaşlar şu hani soruyu da hani e, arada hani söylemek istiyorum. Hani bana da bu konu hakkında arkadaşlar aşırı derecede mesaj geliyor. Hani e, şu başlık olayını arkadaşlar hani aradan geçeceğim hemen. E, hani hep beraber hani böyle bir tartışma konusu oluşturduk. Ben de hani bir de e, en çok sorulan sorulara cevap veriyoruz. Ben bir de arkadaşlar hani en çok sorulan sorulardan bir tanesi hani şu başlık konusu. E, hani başlıkları zaten arkadaşlar hani bütün e, yabancı e, bütün yabancı kanallar arkadaşlar hani benim yaptığım şekilde zaten yapıyor. Hani e, buna hani clickbait de denmez yani. Hani clickbait hani nasıl olur sitelerde hani böyle e, tıkla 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 tarzında şey olur. Hani ona tıklayınca seni başka bir yere atar tarzında arkadaşlar. E, reklam tarzı şeyler hani
Bir nevi reklam tarzında, aynen aynen.
e, hani zaten hani benim yaptığım başlık tarzı, thumbnail tarzı zaten arkadaşlar bütün e, yabancı kanalların hepsi yaptığı şeyler hani ve ben de hani bunu e, tekrardan söylemek istedim. E, en çok gelen sorulardan bir tanesiydi yani. Senin demek istediğin bir şey var mı aga?
Ee, evet benim de e, demek istediğim pek bir şey kalmadı. Dediğimiz gibi biz de bu durumlara bir son vermek istedik, konuştuk. Ee, işte bu aramızdaki küslüğü de sonlandırdık bu arada. Ee, bakalım e, YouTube'da da ilerlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Eskisi gibi Ahmet'le beraber, Anıl'la beraber. Ee, çoğu şeyi zaten gördük, biz de anladık, biliyoruz. Bu konu üzerine çok fazla şey gene edenler olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, gene de arkadaşlar biz yolumuza devam etmeye karar verdik bu konuda. Ee, umarım e, artık, çünkü daha fazla küfür görmek istemiyoruz insanların annesine babasına doğru. Ben ettiğim küfürün farkındayım. Ben de tekrardan çok özür diliyorum. Ee, işte bir anlık e, sinirden ettiğim bir şey arkadaşlar. Ee, işte bana küfür edildi, hiç kimse bir şey söylemedi. Ben de o yüzden öyle küfür etmiştim yani. Tekrardan özür diliyorum kendisinden. Biliyorum çok büyük bir hata. Tekrardan özür diliyorum Turgut Ekim'den buradan. Ee, ve e, Ahmet'in de dediği gibi yabancılarda zaten bu clickbait olayını çok fazla yapanlar var. Ee, ve hani Ahmet yapınca zaten çok fazla tepki üzerine gitmişti. Ben de zaten ben de o zaman Ahmet'le kavgalıydım. Bunu bir fırsat diyerek üstüne gitmiştim ben de yani diğerleriyle birlikte. Kendisinden de özür diledim zaten. O da benden özür diledi. Anıl'dan da işte konuştuk bu durumu arkadaşlar. Ee, dediğimiz gibi e, tekrardan izlediğiniz için de teşekkür ediyoruz bu durumu. Ee, Ben diyeceklerimi söyledim. Ahmet'in de son ekleyeceği bir şey varsa bilmiyorum. Kendinize iyi bakın tekrardan. Ahmet, söz sende.
E, hani özür diledik. E, büyüklerimiz konuştu. E, yani saatlerce hani konuştuk Skype'ta, hep beraber böyle toplandık falan. Ve hani e, barıştık Ender'le de. Benim de diyeceklerim hani bu kadardı. E, senin demek istediğin bir şey var mı?
Lütfen artık e, küfür etmenize de gerek yok kimsenin annesine babasına. E, hani edecekseniz de bize edin yani. Neden annemize babamıza ediyorsunuz? Hani biliyorum ben de bir hata yaptım yani ve artık gerek yok bence arkadaşlar bunlara. E, kendinize iyi bakın diyorum ben tekrardan. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.